Aa, kuzularım benim. Sizi çok özledim. Biz de seni özledik anneciğim.
Madırım, şehzaden de seni çok özledi ya.
İyi gördüm sizi. Tatil yaramış maşallah. Anne sen kilo mu aldın? Yok kuzum yok. Ne kilosu? Ödev bunlar hep ödev.
Sister'ım baksana, hırkayı kapatınca kilolar gitti.
Hadi neyse neyse hadi boş boş konuşmayın. Asiye.
Aybike.
Berk.
Aybike.
Asiye.
Doruk.
Ömer.
Aybike.
Olcan.
Asiye.
Ömer.
Sevgili. Kuji. Olcan.
Gemi. Gemiyle mi geldiniz varoşlar?
Nasılsınız fakirler diye hatta başlamak istiyordum programa. İyi misiniz fakirler? Fakirsiniz. Dünden daha fakirsiniz. Nasılsınız fakirler? Fakirler, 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 fakirler. Nasılsınız fakirler, fakirler, fakirler?
Evet, paramız var, geliyoruz. Sana ne?
Ya.
Doruk boş ver, sinirlenme sen Doruk.
Tamam Asiyem, sen takılma ona. Gençler toplanın buraya. Ömer abiniz hepinize lahmacun ısmarlıyor.
Sana kurban olayım. Senin tırnağına kurban olayım. Bütün kötü babalar sana kurban olsun. Bastığın toprağa ben kurban olayım. İlk annen seni doğurdu. Sen dünyaya getirdi. Allah o anadan, Allah o anayı, o anadan razı olsun inşallah. Anamla seni doğurdu.
Adam sandım boş çıktı, vıttır vızık adamlar. Temiz sandım pis çıktı, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık, vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık.
Aybikem nasılsın?
Berk seni çok özledim ben, biliyor musun?
Ben de özledim Aybikem. Antalya nasıldı anlat bakalım.
Ne Antalya'sı?
Antalya'ya gitmişsiniz ya.
Ay Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nasıl gitmişim ya?
Oğulcan gelsene.
Ne oldu sister'ım?
Gel gel şuna bir bak.
Bakayım.
Şu ortalığın haline bir bak. Eşek kadar kızsın, 19 yaşındasın ya. Ya ne anladın? Ne anladın Yurdagül? Ne anladın? Ne anladın Yurdagül? Ne anladın?
Durun! Bu nikah kıyılamaz.
Şengül, senin ne işin var burada?
Orhan'ım, kurbanın olayım yapma, kıyma bize. Bak karnımda senin çocuğunu taşıyorum.
Boşuna bakmayın, tapusu bende.
Hadi git lan. Gitti. Senin karının memeleri sen yanındayken ekrandan ağzımıza giriyordu. Bulun o görüntüleri. Buldun mu hepsini?
Şengül, ben artık evli bir adamım.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim.
Asiye neden bu kadar üzgünsün?
Abi Ömer kendini kaybetti, çok saçmalıyor.
Ya takma kafana, zamanla düzelir.
Köşke taşındıktan sonra iyice değişti.
Hiç ağlama. Ağlama, senin bu ağlamandan ben bıktım artık.
Hocam finali nasıl yapacağız?
Bu bölüm kimin başına ne gelsin?
Silahla yaralanma.
Olcanların başına gelmişti. Emel vurulmuştu.
Patlama.
3 kere yapıldı.
Bıçaklanma.
Yapıldı.
Üst kattan düşme.
Ne boş, kan, Süsen düştüler.
Araba çarpsın.
Sayısını hatırlamıyoruz bile.
Dövülme.
Her bölüm.
Yangın, kalp krizi, felç kalma.
Yapıldı.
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 Havuza düştün.
Onu da defalarca yaptık hocam.
Bu sefer farklı bir düşüş olsun. Böyle havada dönsün, tur atsın, şuraya çarpsın, oradan aldığı güçle diğer duvara çarpsın. Türk dizisi zaten izlerler. 3 tur, 4 tur, dönsün.
Tamam hocam. Tamam, tamam.
Bir sorunumuz var.
Kim düşecek havuza?
Ha, ne boş? Akif. Süsen. Ömer. Emel. Asiye.
Yeter be!
Orhan. Olcan. Başına bir şey gelmeyen oyuncu kaldı mı? Hocam iyi akşamlar. Aa, bu olsun.
Berk sakin ol lütfen. Ne oluyor? Sakin olun. Delirdiniz mi?
Evet delirdim. Çünkü bu adamın
Aa, ben sana süt içirme. Nereye bakıyorsun? Yurda Gül. Bana da yaparlarmış. Tam çekilebilirsin.
Bana para ver. Çektiğim mesajları okumadan atacağım. Mor çiçek.
Evet, evleneceğim.
Erken yaptım.
Aşkım bilmiyorum ki, dur. Özür dilerim. Burnuna girmeye çalıştım.
Bir daha giriyorum.
Artık yok yok yok.
Haydi şu videoyu izleyelim. Daha IQ'm mü? Niye daha diyesim var ya? Çok zor şive yapmak.
Evet sağ, biraz daha sağa.
Konuşacak bir şey yok Berke. Berke mi? Çocuğun adı. Berk mi? Berk değil mi ya?
Gece saat 3. Yalan değil. Biz saat öğlen 12'den başladık. Çekimler şimdi bitti. Sizin izlediğiniz 4 dakikaları maksimum. Ama biz saatlerdir uğraşıyoruz. Lütfen bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. İyi ya da kötü yorumlarınızı yazın. Betül.
Abone olun ve zili açın unutmayın.
Aynısına katılıyorum.
Sizden gelen yorumların hepsini okuyoruz. O değil de ben konuşmayı seviyormuşum. <laughs> Gidecekler ama bitiresim yok. Tamam siz gidin, ben devam edeyim. Seviyorum sizi. Takipte kalın.